Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda beraber bir yapı inşa edeceğiz. Aklımda çok güzel bir yapı var. Zaten büyük ihtimalle başlıktan görmüşsünüzdür. Bu dünyayı ben çok uzun zamandır oynuyorum. İlk başta arkadaşlarımızla beraber bir server üzerinden başlamıştık. Daha sonra onlar bırakınca ben onların oynadığı bölgeleri silip kendi yapılarına devam ettirmiştim. Çünkü çok büyük bir emeğim vardı bu dünyada. Silinsin istemedim. Bugün de yapıları inşa ederken hiç video çekmedim daha önce. Sadece bir shorts videosu var kanalda. Yani bunu beraber inşa etmek istedim. Bir hatıra kalır ya da ileride izlerim vesaire. Beraber göreceğiz. Sümela Manastırı var Trabzon'da. Ben onu inşa etmeyi planlıyordum uzun zamandır. O zaman vakit kaybetmeden malzemelerimizi toplayalım. Daha sonrasında inşaata geçelim. Evet, ben buraya bir işaret atmıştım ama şu an göremedim. Galiba şurada kaldı. Evet, şurada. Bir hesap yapmıştım da hani şöyle yapsam nasıl olur gibisinden. Ya, tam şuradan başlayalım bence. Şuraya yeni bir işaret atayım. Bu şekilde devam edecek. Şurada bir ağaç var. Onu ben bir alayım önce. Evet, şöyle ağaçları temizledim. Bunlar yaprakları belli bir süre sonra gidecektir zaten. Yapıya başlayacağımız alana doğru ben geçeyim. Şöyle yüksekliğini 7 yapalım. 1. Ben şeyi unuttum galiba. Tekrar bir kontrol edeyim de. Taş da almışım, tamam. Şöyle alırsam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle karışık karışık atacağız. Yan tarafa doğru da 4 gidecek. Şöyle 1, 2, 3, toplamda 4 gidiyor. Daha sonrasında yan tarafında da 4 blokluk bir alan kazmamız gerekecek. Ben bu şurayı komple alayım.
Evet, böyle yüksekliğimiz tamam. Daha sonrasında üstüne kum taşlarını atacağız. Şöyle ben kum taşlarını bir ayarlayayım hemen. Tamam, şöyle. Yaklaşık bir 7 gittik, bir 5 gidersek iyi olur. Evet, böyle gidecek arkadaşlar. Ben isterseniz size sıkmayayım. Hani böyle gideceğiz tamamen bu stilde. İşte uzak çekimden biz videoya devam edelim.
Evet, sonunda yapımızı bitirdik arkadaşlar. Bir tık uğraştırdı. Çok uğraştırmadı. Videonun da çok zaten uzun olmasını istemiyorum. İç kısımları yapmadım o yüzden. İlk videom olduğu için biraz çok uzun da tutmak istemedim. O yüzden iç kısımları daha sonra yaparız. Ya gece ve shader'ı açtım. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Daha sonrasında sağına soluna bazı şeyler ekleyebiliriz. Etrafı güzelleştirebiliriz. Birkaç tane ağaç dikebiliriz. Çünkü Sümela Manastırı çok böyle yeşillik bir alanda. Burası çok yeşillik kalamadı. Dediğim gibi daha sonradan bakarız. Böyle gece ve shader'la böyle gözüküyor. Böyle bir uyuyalım. Evet, bu şekilde. Yani güzel gözüküyor gerçekten. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci kısım gelir mi artık bilmiyorum. Duruma bağlı dediğim gibi. Öyle, hoşça kalın.